Herkese selamlar. Sizleri çok özledim. Bu aralar daha çok shorts videoları atıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki yakında büyük bir sürprizim olacak ve bunun için gece gündüz çalışıyorum. Büyük sürprize çok az bir zaman kaldı. Çalışırken de bir yandan da tabii ki Valorant'ta neler oluyor yakından takip ediyorum. Turnuva maçının da finalini soluksuz bir şekilde izledim. Gerçekten harika bir finaldi. Ayrıca shorts videolarıma da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da kocaman bir teşekkür ediyorum. Daha fazla vakit kaybetmeden şu yeni koleksiyonu bir inceleyelim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yeni koleksiyonumuzun ismi ben bu ismi söyleyemem. Chronovoid. Her zamanki gibi yine enteresan bir koleksiyon ismimiz var. Valorant bu tarz marjinal isimleri seviyor. Koleksiyonu ve özellikle de bıçağın resimlerini ben ilk gördüğümde tepkim aynen şuydu. Yine mi dedim enteresan bir bıçak, yine mi dedim uzay teması. Fakat görseller dışında da koleksiyonun tanıtım videosunu izlediğimde bayıldım. İlk olarak dikkatimi çeken şey bu koleksiyona Valorant ekibinin tanıtım videosu yapması oldu. Neden buna şaşırdım? Çünkü her yeni koleksiyona bir tanıtım videosu çekmiyorlar. Ya çok iddialı bir koleksiyon olması lazım ya da popüler bir koleksiyonun ikinci versiyonu falan olması lazım. Mesela Yağmacı 2.0 koleksiyonu gibi. Tanıtım klibini izlediğimde de, ki video sonunda sizlere bu tanıtım klibini izleteceğim, kesinlikle izlemelisiniz. Tanıtım klibinde yeni koleksiyonun oyun içi sahneleri her ne kadar çok az gözükse de durdurup yavaşlatıp detaylı bir şekilde inceledim. Özellikle şarjör değiştirme animasyonu gerçekten kreatif olmuş. Resimleri gördüğümde de gerçekten ön yargılı yaklaşmıştım. Ama tanıtım klibini izlediğimde de estetik ve özenli bir çalışma yaptıklarını fark ettim. Daha sonra da neden bu koleksiyona özel tanıtım klibi çektiklerini de anlamış oldum. Bu seferki koleksiyon özel bir çalışma olmuş. Bıçak hakkında da konuşmak gerekirse ben normalde bu tarz bıçakları sevmiyorum. Bu tarz bıçaklar kötü mü? Hayır. Sadece ben sevmiyorum. Böyle bir uzay ve teknoloji havası temaları oluyor. Ya benim pek tarzım olmuyor onlar. Ben karambitçiyim, baltacıyım, altın afetçiyim. Fakat gördüğüm kadarıyla da bu bıçakta da uzay ve teknoloji havası kullanılmış. Ama işte bu seferki gerçekten güzel olmuş. Yani ben bu tarz bıçakları sevmediğim halde beğendim. Yeni koleksiyonun fiyatı 8700 VP olacak. Yüksek mi? Evet, yüksek bir fiyat. Silahlar 2175 VP olacak. Sadece bıçak da 4350 VP olacak. Meraklıları için de hemen söylemiş olayım, bıçağın farklı renkleri de olacak. Koleksiyon kartı, sprey ve uğurluğu da şu anda görüyorsunuz. Estetik duruyor, bir farklı duruyor. Şimdi sizleri tanıtım klibiyle baş başa bırakıyorum. Sizlerin de koleksiyon hakkında yorumlarını merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
There's a story among treasure seekers. Well, we have plenty of stories, but this one's different. It starts with whispers. A voice that beckons adventurers into places of impossible origins, untouched by time. A call for the worthy to find a gift forged by Or fall. Gods. For some, it is control, or destruction to become a trusted tool, or bravery to risk everything for a shot at victory. For others, it is courage to face their foes head on, or grace to grant their enemies a gentle end. A weapon of wonder, waiting to be discovered. How would you wield it?